Hayırlı akşamlar dostlar. Tekrar aynı yerden, aynı kanaldan mektup okumaya devam ediyoruz. Bu gelen bugünkü mektubu da Afyon'dan gelen bir mektubu okuyoruz. Evet dostlar. Zaten kaşelenmiş, mühürlenmiş. Hep bunu gösteriyoruz. Özellikle buraya cezaevlerinden yazılan mektuplar cezaevi müdürlükleri tarafından kaşelenir, okunduğunu gösterir. Sonra da Cumhuriyet Savcılığı üstünden bize gelir. Selamun aleyküm Necdet Bey diye başlayan bir mektup. Öncelikle yapmış olduğunuz hayırlardan dolayı size çok teşekkür ediyorum. Ben de her mahkum gibi size hal hatır sormak ve çocuklarıma birkaç parça hediye gönderebilir misiniz diye bu mektubumu yazıyorum. Eşimle ayrıyız. Dışarıda iki tane evladım var. Bir kız, bir erkek. Ellerinizden öper. 8-9 yıl daha kapalı cezam bulunmaktadır. Sizden ricam çocuklarıma aşağıda belirtmiş olduğum eşyaların yollanmasını istiyorum. Tabii imkanınız varsa. Sizden tek ricam budur. Bana yardımcı olur musunuz? Sizi emanetlerin asıl sahibi Rabbime emanet ediyorum diyor. Çocuklarıma ulaşabileceğiniz adres ve telefonlarını da yazmış buraya. Kızımın adı diyor Almira, 6 yaşında. Onun için istediklerim. Okula yeni başladı. Kırtasiye malzemesi, kışlık mont 6 yaş için. Ayakkabı 32 numara, elbise yaşına uygun, oyuncak ve çalışma masası. Oğlumun adı Cihan Efe, 5 yaşında. Onun için isteklerini yazmış. Kışlık mont yaşına göre, ayakkabı 32, oyuncak, elbise yaşına göre demiş. Evet sevgili dostlar, bu bir mektup. Bu mektubu insan yolda bulsa, okusa, demek ki tanımamız çok mu önemli? Zaten bütün yapılan güzel hizmetler tanımadan yapılan hizmetler değil mi? Yardımcı olur diye düşünüyorum. Biz de okuduk. Bu mektubun mutlaka sizler gibi bir dost tarafından ihtiyaçlarını temin edecek bir dost kolilenecek, PTT kargoyla da adresine gidecek. Hep yaptığımız iş. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.